Kanal Borusu'nun yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben size. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Skylarge serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben video dışı cobblestone yapacağım demiştim. Cobblestone yaptım. 2 stack, bir de bir 16 yaptım. Bir de bu çiftliği biraz büyüttüm ama hala buranın üstünü kapatmadım. İleride kapatacağız, bakalım ne zaman kapatacağız. Çiftliği biraz büyüttüm. Artık benim tabii ki yemek sıkıntım olmayacak ama benim kömür sıkıntım var abi. Kömürüm yok benim. Şimdi bunu buraya koyduk da kömür yok. Neyle yakacağız bunu lan biz? Şu zombi etini al abi. Şunu şuraya koy. Zombi etini yeriz. Dur odun koyalım ya ya da. Abi odun da pişsin yani, yapacak bir şey yok. Elimde çünkü yok arkadaşlar. Hani en azından canımız falan da olsun da bir dakika ben kılıç yapayım. Benim kılıcım yok. Bir dakika şuradan hemen ya da şu diamond al gitsin ya, ne olacak. Zaten bitiyor. Tamam şimdi hop. Tekte aldık bunu. Güzel. Şimdi bize bol bol blok lazım. O yüzden buraları toplarız sonra. Zaten şu an benim yemek sıkıntım hiç yok. Bana blok lazım. Blok toplamak için de bana toprak lazım. Bu demek oluyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız abi. Bir dakika dur. Şimdi nereye gidelim? Bir dakika. Bu yemek çok çabuk acıkıyor ya. Ben gıcık oluyorum ya. Başka yemek var mı lan benim yanımda? Yok. Tamam neyse. Sıkıntı yok. Bir dakika dur. Gidelim bari, toprak lazım. Bize o zaman şu adadakileri toplayalım. Eski adadakileri toplayalım bari. Zaten burası bir halta yaramıyor. Buradaki toprakları alalım arkadaşlar. Çünkü bana bayağı bir blok gerekiyor şu an. Bloğa ihtiyacım var çünkü Nether'daki o yere gideceğim. Burası şey olduğuna göre burası son demek. Tamam, burayı kazalım. Skylarge serimiz de güzel gidiyor arkadaşlar. Dur buraları kazmayalım. Bir dakika lan, dur dur, böyle olmaz. Dur bir dakika dur. Dur. Şuraları kapa abi. Şuraları kazacağız. Hatta buraları kazalım. Hiç uğraşmayalım. Güzel tamam. Buraları al abi. Buraları alalım. Tamam. Oradan çıkacağım. Orayı merdiven gibi yaptım kendime. Güzel güzel tamam. 10 numara 5 yıldız. Hop burayı da aldık. Güzel. Buraları alalım. Şimdi ne kadar toprak o kadar çok işimize yarar. Buranın altı zaten şey arkadaşlar, katman kayası. Hani kırma gibi bir şansımız yok. Şimdi abi buraları aldık mı? Aldık. Bana bu kadar blok yeteceğini umuyorum. Ha ama kum adası gibi uzaklıktaysa ben onu hani bu videoda bulamam, açık söyleyeyim. Çünkü o kum videosu, o kum adasını bulmak için benim var ya hani bayağı bir dakikam aldı. 15 dakikamı 20 dakikamı aldı video dışı. Arkadaşlar gerçekten zorladı kum adasını bulmak. Hani kum adasını bayağı uzağa koymuşlar. 1072 blok diyor da hani bana kaç blok gibi geldi hiç bile, onu bile şu an düşünemiyorum ben o derece. Bayağı bir sıkıntıydı abi o ya.
Tam bu kadar yeter ya. Nereye gideceğiz sanki? Tamam, güzel. Bu neymiş? Ha, buradan bu adamın şeyi çıkıyor, tamam. Ama artık çıkmıyor. Tamam, geç abi, geç geç geç. Bu hep bak. Hep arkadaşlar buraları kazmışım hep ben o aşağıları hep kazmışım. Her yeri delik deşik etmişim de hiç kömür bulamamışım ya. Kömür sıkıntısı büyük. Neyse, halledeceğiz bir şekilde artık. Şu yemek yiyelim biraz. Zombi etiyle karın doyuruyoruz. Böyle bir şey yok ki. Et var, etleri pişiremiyoruz ya. Dur. Bak burada hep pişmemiş etler var. Hep. Nasıl iş ya? Kömür nasıl olmaz ya? Obsidyen. Tahtaların bir yakacağız hep. Neyse şunu al abi. Şunu da al. Şimdi şuralara bakalım bir. Karpuz falan var da. Karpuzlar da doyurmuyor ki. Bir bar doyuruyor. Benim gıcıma gidiyor bir bar doyurdukça. Dur ben portalı nereye yaptım ya? Ha, şurada. Portal da çok saçma şu. Şurası bir tane obsidyen var. Bari şekil gibi olsun. Yanımda obsidyen var mı? Yok. Yünü koyalım lan bari. Tamam böyle dursun işte. Amele amele işler yapıyoruz ya. Al abi şunu. Koy şuraya. Gir hadi. Bismillah. Giriyoruz valla. Bakalım arkadaşlar, en son hatırlarsanız düşmüştük çok saçma bir şekilde. Dur dur, buraya değil. Şöyle gideceğiz. Aynen de bir dakika dur. Şunu bir ye abi. Dur. Böyle atladık. Allah bismillah. Oo, bir can gitti lan. Hiçbir şey. Şimdi burada şeyler vardı galiba. Spawn. Burada büyücü spawn oluyor da bir dakika dur. Buradan spawnlarları almıştık. Buradaki kumlar falan vardı. Tamam. Bizim burayla bir alakamız yok. Burası bizle alakadar etmiyor. Buradan ışıkları toplamıştık. Eve ışık yapacaktım. Onlar aklımda yapacağım. Belki göremiyorsun ama ileride güzel şeyler var yazmış buraya bu akıllı beyefendi. Eğer bir şey yoksa ben bu oyunu yapan arkadaşı döverim abi. Bu saçma sapan iş yaptırıyor bana. Şimdi o kadar uğraşacağız ya. Tamam. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bakalım ne kadar gideceğiz. İnşallah saçma sapan bir şeyler çıkmaz. O bloğun sonunda saçma sapan bir şey var. Şimdi. Abi hadi. Şöyle hızlı hızlı seri seri gitmem lazım. Bir dakika dur. Şunun ritmini bir tutturursam takır takır gidiyorsun. Şu an biraz tutturdum ritmi. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar şu an güzel güzel. Tamam. Sıkıntı yok. Yalnız hadi. Tamam tamam tamam. Ya şu siften elim bir gitse var ya. O ışıldakların altında. Bak ben bunları ışıldak deyip duruyorum. Şu ışık tozlarının altında arkadaşlar. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tam şurada. Hatta bakın şu an gözüküyor. Ekranın hemen dibinde. Oradaki ya şey blok, iron blok, ya iron blok, blok, blok nasıl deniyorsa artık. Ya da şey ne deniyor?
Bir dakika. Bir dakika. Burada bir şeyim var. Aa, bir şey var sanki. Bir dakika, bir dakika, dur dur, bir dakika dur. Burada bir olaylar dönüyor. Aa, bende şey de yok ya. Dur dur, bari şey yapalım. Dur şu craftlayalım da şuralara ışık koyalım, hiçbir şey göremiyorum. Burada çok ilginç şeyler dönüyor yalnız. Aşağıda Nether olabilir bak. Bunu Nether'ın üstüne mi koydular acaba? Çok tuhaf ya. Şu an çok ilginçime gidiyor burası. Tamam dur. Dur dur dur, bir dakika dur. Tamam. Şuraya bir crafting table yapalım hemen. Şuradan bir dakika dur. Allah'ım ya. Tamam. Şöyle doğal ışık yapalım hemen kendimize. Bu yüzden de meşaleye ihtiyacım kalmayacak bir süreliğine. Tamam, şöyle bir ilerle abi. İlerle ilerle. Tamam. Aa, ilginç. Bak çok tuhafıma gidiyor şu an. Yalnız bakın karakter çok yavaşlıyor da. Hemen acıkıyor ya. Ne aç hayvan bir karaktere sahibiz ya. Tamam. Bir dakika. Tamam. Ya burada bir olaylar var. Bakın arkadaşlar, şöyle yaptım mı görebiliyor musunuz bilmiyorum da bakın. Tam şurada bakın, tam şurada bak, hatta şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum da tam şurada şu okun olduğu yerde bir şey var. Şimdi bakın oraya dikkatli. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da orada büyük ihtimalle bir olay var. Oraya bizi götürecek bu dayı. Zehirlendik mi? Alıştık artık zehirlenmeye be koç. O yüzden sıkıntı yok. Bakalım orada bir olay var. Ben de ilk defa gideceğim bakalım bu oyunu. Daha önce hiç oynamadım çünkü de bakalım. Bakalım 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 bakalım. Şöyle ilerle abi. Bakalım hemen. Evet tam. Tahmin ettiğim şeyi buldum. Çok güzel. Orayı bulmamız kötü oldu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size ben direkt. Çünkü oraya geçeceğiz. Aa, ruh kumu var orada. Ruh kumu diye çevirmişler de bence ruh kumu değil arkadaşlar o. Çevirisi. Bence değil. Bir dakika dur. Burada değişik olaylar var büyük ihtimalle. Abi biz burayı nasıl halledeceğiz ya? Bir dakika dur ya. Tamam. Bir dakika hemen kırdık. Tamam. Burada ha siktir lan, burada gaz vardır lan kesin. Burada bir dakika kale var mı acaba? Kuvars falan var burada. Şu kuvarsları alalım o zaman, olmadı. Evde kullanırız. İyi de sandık yoksa ben buraya niye geldim dayı ya? Blaze mi keseceğim Allah aşkına? Survival'da yeterince kestik zaten ya. Allah rızası için adam akıllı bir şey çıksın ya. Umarım buraya boşa gelmedim.
Şunları bir toplayalım biraz arkadaşlar. En kötü eve geri döneceğiz. Yani yapacak başka bir şey yok. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Devam, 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 devam. Burada gaz olabilir yalnız. Aynen, tahmin etmiştim zaten. Bunu Nether'ın üzerine dizaynlamış arkadaş. Yapan arkadaş. Bakalım, ilginç. Çesmes bir bok yok mu ya? Şunlar rukum mu? Aynen, bunları. Bakın bunların üzerinde arkadaşlar fark ettiniz mi? Yavaşlıyorsunuz. Bu da bir ilginç, bakalım. Neymiş lan bu, dur. Ruh kumu diyor da. Bu ruh kumuna, yani ruh kumu ne oluyor? Ben onu bile anlamış değilim açıkçası arkadaşlar. Şunu al abi. Kas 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 kas. Hop, buraları toplayalım. Buralarda ne var ki? Ben onu da merak ediyorum ayrıca. Aa bir dakika, kale buldum lan galiba, dur. Aa valla bir dakika. Lan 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 dur. O kalenin ayağı mı yoksa? Bir dakika dur. Şurada bir şey buldum da kalenin ayağı mı o? Yoksa karanlıktan dolayı mı öyle gördüm? Yok, karanlıktan dolayı gördük herhalde. Bir dakika dur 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 dur. Yok mu lan hiçbir şey burada? Ya geri döneceğim yoksa ya. Şimdi bir dakika dur. Şimdi dur. Işıklar var. Abi burada bir bok yok mu Allah rızası için? Bu nedir ya? Bir dakika lan dur. Şurada uzay gemisi gibi burayı dizaynlamışlar. Lan lan! Allah belanı versin ya. Bir dakika dur. Dur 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 dur, kurtaracağım kurtaracağım. Kurtaracağım. Ya zaten eve gideceğim ya. Geber gitsin, hiçbir bok bulamadım ya. Lanet olsun. Çok saçma bir yere geldik yemin ediyorum ya. Arkadaşlar cidden hani insan sinirlenmiyor değil. Değerli bir şey var diyor. Ben bulamadım, bilmiyorum. Semih lavda yüzmeye çalıştı. O değilse neyse, ben oraya sonra bakarım yine. Şimdi bir dakika dur. Şu kuvarsı koyalım abi. Şu benim bu arkadaş da bayağı bir saçma isim koymuş. Şu şey ismini ya. 32 16 16 tamamdır. Tamam. 16 tane bunu alalım abi. Şu ışık tozunu şuraya gönder. Şu kapıyı da gönder. Tabelayı gönder. Şunu gönder. Şunu yer yok. Tamam, sıkıntı yok. Şunları al abi. Dur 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 bir dakika dur. Başka nerede var? Yok. Tamam, bunlar böyle olsun. Avize gibi. Yok lan dur, yanlış oldu. Buraya olmaz o. Neyse tamam ya. Böyle iyi. Yeter bu. Bu ışık yeter abi. Daha ne? Tamam. Buraya da şunu kır ya. Oğlum.
Şöyle kalsın, tamam yeter. Oğlum böyle de kötü duruyor. Böyle güzel. Ne haber lan sen? Yürü lan. Kapat şurayı da ya. Şunları da öldürelim be. Tamam. Şimdi bir dakika dayı. Şuraları bir toparlayalım arkadaşlar. Tamam, buraları toparlayalım. Tamam. Tamam, bir dakika dur. Şunları bir al abi. Bizde de yemek sıkıntısı olmayacak hiç yalnız. Yemek sıkıntısını komple çözdük arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Hani komple kurtardık yemek sıkıntısını. Ama hala bana göre sıkıntı. Çünküsünü birazdan söyleyeceğim. Çünkü karpuzlar doyurmuyor insanı. Net bir şekilde, bariz bir şekilde belli bu yani. Karpuzlar insanı doyurmuyor abi. Ay senin Windows 7'ne ya. Yok abi, ben bu Windows 7 en iyisi artık orijinale çevirme zamanı geldi. Yoksa bu benim başıma bela olacak bu girişte arkadaşlar. Tamam. Tamam, buraları aldık. Çapa var mı yanımda? Çapa yok galiba da. Tohumu alalım. Bir de karpuz tohumu üretelim. Bal kabağına falan gerek yok. Tamam, şunları şuraya yap abi. Şimdi şuraları tohum ekeceğim. Çünkü buraları içeride kalıyor. Karpuzlar burada yetişmez. Şimdi. Şunu şöyle koy abi. Koy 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 koy. Tamam, güzel. Güzel. Hop, tamam. 10 numara 5 yıldız. Daha ne? Tamam, buraları da şu karpuzları bir ek abi. Şu karpuzları buraya ek. Ya oğlum bir git ya. Git başka zaman dur şurada. Tamam, onları da buraya ektik. Geri kalan da tohumu basalım abi. Bas tohum çıksın. Bal kabağına ihtiyaç yok zaten. Tamam. Şimdi gir içeri abi. Yemek sıkıntımız olmayacağını söylemiştim zaten. Şunları şunları gönder. Şunu gönder. Şu alt tane meşale dursun. Bunları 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 gönder. Şu toprak yanında benim dursun. Şunu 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 şunu. Şunu şunu şunu. Güzel. Tamam, bu yanımda dursun. Yiyeceğiz bunu. Çapa şurada dursun. Bak çapa yanımdaymış, görmedim. Ne kadar güzel. Şu derilerden de kitap yapacağım. Kitap yapılıyormuş. Öyle söylediniz arkadaşlar. Şimdi. Bir dakika, bir dakika dur. Ya oğlum bir çekil ya. Bir dakika dur. Şey nerede?
Kitap. Skylarge yazar Hereskop. Tamam. Büyük ada ekmek için tamam. Bunu anladık da diğer kitap nerede ya? Allah Allah. Bir dakika dur abi dur. Nether portalını nasıl yapıyorduk lan biz? Onu da hatırlamıyorum. Onu da yapacağım. End portalını pardon. Ne Nether ya? Skylarge Hereskop. O Skylarge görev. Tamam. Bu başarımızı tamam. Büyük adada yatak yaparak tamam. Başlangıç anı tamam. Tamam. Kaynaklama tamam. Geç yaptık. End tamam. Dragon'a gideceğiz. Zombie Dungeon'ı, Silverfish Dungeon, Creeper, Skeleton, Spider. Bütün dungeon'ları bozgun haritada bazılarını mob farm yapabilirsin. Ha, farm yani şey olarak yapabilirsin. Nether'a git. End'e git. Ender Dragon'u ve Ender bozguna uğrat. Bu başarımı yapmak zorunda değilsiniz. Fakat kendini zorlamak ve bu haritada daha zor hale getirmek için isterseniz bunu yapın. Wither yapın ve bozguna uğratın. Cadı form yapın. Zombi mob yapın. Ender tamam. Blaze, Spider, Skeleton, İksir üretin. Ana adayı 1000 kareye büyüklüğüne getirin. İyi eğlenceler. Hereskop arkadaşımız yapmıştı. Zaten arkadaşlar seri fazla sürmeyecek, öyle söyleyebilirim. Hani 3-4 bölüm daha en fazla bilemediniz çıkar. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki dungeonlara gideceğiz. Dungeon bulmaya çalışacağız. Onun için de biz nereden ineceğiz? Şuradan ineceğiz. Tamam. Yanında yiyecek var mı? Yanında yiyecek yok. İlk önce bir yiyecek stoğunu yapalım. Bir dakika. İlk önce bir yiyecek stoğunu yapalım abi. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Şimdi şunu bir kapa dayı. Bunlar da bana tam zamanda mesaj atıyorlar ya. Bu chest açık kalmış. Neyse. Şimdi. Burada ne var abi? Tamam güzel. Şu 17 tane hemen pişmeye bir atalım. Da bunu neyle pişireceğiz biz ya? Bunu pişirebiliyor muyuz? Şu an çok saçma bir şey soruyorum. Aa pişiyor, tamam pişsin. Çitleri pişirelim. İşime yaramıyor, bari bir halta yarasın çitler. Ben de o sıra ağaç ekim, bir dakika dur. Ağaçları şuradan ağaçları alalım. Ağaçlar vardı lan burada. Arkadaşlar burada ağaçlar vardı. Bir tanem var. Dalga mı geçiyorsun? Lan bir sürü ağaç vardı burada. Neyse yapacak bir şey yok. Koy abi şunu da şuraya. Arkadaşlar seri gerçekten güzel gidiyor. Hani bayağı bir eğleniyorum seride. Abi bu hayvanlar da buraya çıktı ya, güzel oldu ya. Tamam. Hadi hızlı üret abi, hızlı üret. Ya biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Dur dur bir dakika. Şimdi 2 saat o etleri ben bekleyemem. Ya bu niye böyle açık kalıyor bunlar? Kapa şu. Oğlum lag'da bug oluyor ya. Bak mı lag mı işte.
Tamam. Tamam. 8, 8, 11, 12, 14, 14. Tamam, geri kalanı şey yapsın. Şunları da al abi yanına. Defolup gidelim hadi buradan. Burada bizim işimiz yok abi. Biz aşağı inip dungeon'ları arayacağız. Şimdi şu dungeon'ı... Ay dungeon diyorum. Şu deriyi de atacağım. Bir dakika dur. Ben sıkıldım bu derilerden ya her oyunda. Lan bir dakika, düşmeyelim aşağı. İn abi, in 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 in. İn aşağıda dungeon'lara gidiyoruz şimdi. Şimdi bir tane dungeon burada. Büyük ihtimalle diyeceğim de yok. Tamam, burası aşağı iniyor zaten. Tamam. Şimdi buraları koridora gidiyor. Bir dakika, burada ne var abi? Ya abi bizde ışık yok ya. Sıkıntı o. Bir dakika, bende hiçbir bok yok. Bir dakika ya. Kömür sıkıntısı cidden var yani. Buraya in abi. Abi biz her yere delik deşik etmişiz ya. Şimdi bir dakika. Kazacağız abi, yapacak bir şey yok. Bir dakika, F3'leyelim mi? Şu an bir dakika, kaçıncı kattayız lan biz? Üçüncü kat mı oluyor burası? Nasıl 3 oluyor lan? Bilmiyorum ki kaçtayız ya. Allah Allah. Ya bu dungeonları bulması cidden sıkıntı. Ya keşke bir harita falan verselerdi ya. Hani dungeonlar şurada falandır filandır diye. Çok sıkıntı ya böyle bulması. Ha, çok güzel, ışık da yok. Ne yapacağız? Işık da yok. Kömür de yok. Baba bug'a bak, bak bug'a bak. Böyle bir bug yok ya. Neyse arkadaşlar, görebildiğimiz kadar kazacağız abi. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki materyaller bu kadar yetiyor. Hani kömürü nereden üreteceğim ben? Onu da anlamış değilim. Abi yolun sonuna geldik ya. Bir dakika dur. Abi zaten Allah aşkına burayı kazdım mı aşağı düşüyorsun ya. Bir dakika dur dur. Burada bir sıkıntı var, bir dakika. Şimdi biz dungeonları falan filan bulduk ya. Biz böyle gideceğiz bence. Dur dur dur, bekle bir gidelim biraz ya. Bolcana kürek lazım bize. O yüzden şuraya bir kürek daha alacağım. Başka da kürek yok, yaparız. Bakayım. Materyal var mı yanımda? Materyal de yok. Çok güzel. Şöyle bir yap abi. Yap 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 yap. Şey yapalım. En kötü arkadaşlar ben video dışı araştıracağım arkadaşlar. Video dışı kazacağım her yeri. Yoksa hani ya videoları keseceğim habire ara ara keseceğim hani hızlandırılmış, çünkü hızlandırılmış da bir süre sonra işe yaramıyor. Çünkü bayağı sürüyor. Hani 55-60 hani 1 saat 1,5 saat sürüyor bu dungeonları bulması. Çünkü bayağı blok var. Buraları boş abi. Buraları anlaşıldı. Boş buraları. Boş buraları ya, tamam. Buralarda yok bir şey. Buraları boş anlaşılan. Şu yukarı çıkacağız.
Tamam, yukarı çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Bir dakika, nasıl yapalım? Hatta buradan çıkmayalım o zaman. Şunu bir ye abi. Şunu bir al lan, dur. Şunu bir ye abi. Dur dur dur. Tamam, yeter. Daha fazla yeme. Zıkkım ye şerefsiz. Şu an kaçtayız? Şu an 5'teyiz. Hala düşükteyiz. Bir dakika dayı, bir dakika dayı, bir dakika dayı ya, bir dakika ya. Hızlı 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 lan oğlum, her yeri delik deşik etmişim adada ya. Anlaşılan tek çare her yeri kazıp video dışı araştırmak arkadaşlar. Yoksa bayağı bir işimiz var bizim burada. Yoksa biz böyle bulamayız. Dungeon'ları çünkü çok saçma yerlere koymuşlar. Hani arkadaşlar bulamıyoruz yerlerini. Öyle bir saçma sapan yere koymuşlar dungeon'ları. Dur bakalım. Ben bir de video dışı kazdığım yerleri izleyeceğim. Ona göre en kötü bir dungeon yapacağız arkadaşlar. Yani başka bir çare gözükmüyor. Yok da zaten başka bir çare. Aa, spider sesleri geliyor. Bir spider bulduk ya abi. Spider'la bizim işimiz yok ya. Şu an üstte bile olabilir spider. Spider üstte olabilir. Dışarı çıktık. Yukarı yaklaşmışız. Bir dakika dayı. Şimdi şöyle ileri doğru gidelim. Silverfish'i bulmam lazım. Şu yerde sürünenlere. Çok güzel. Ya var ya, tüküreceğim böyle işe ya. Atla abi aşağıya. Hiç uğraşamayacağım bir de yukarı çıkmayla. İnsanı çıldırtıyorlar ya. Gerçekten arkadaşlar insan sıkılıyor yani. Hani böyle bir nasıl desem, bir harita verseler, harita bile değil. Bir tabela bile bir yazı yazsalar hani bir numaralı nokta, hani adanın dört köşesine koyduk falan filan hani yazsalar hani yine iyi de hiçbir şey yazmamışlar. Bizden nasıl bulmamızı bekliyorlar? Her yeri kazacaksak zaten bayağı bir sıkı, hani bu zorluk değil bence bana göre. Hani insanın işini zorlaştırıyorlar bildiğin. Kum var mı bende? Şimdi kum adasına gitsem desem 2 saat kum adası. Of of vallahi of ya. Şimdi bir dakika dur. Dur dayı dur. Bir dakika. Şu stickleri al abi şuradan. Şu stick'in 15 tanesini al şuraya. Başka ne var elimizde? Spider spawner, spider skeleton. Bu neymiş? Spider spawner. Sieve. Ha, bu diğer herhalde. O küçük olan, cüce olan herhalde. Bu neymiş abi? Spawn peak. Bu ne ki? Deneyelim mi lan be? Vallahi deneyelim, merak ettim. Bu neymiş bakayım. Ama tabii ki evin bayağı bir uzağına deneyeceğim. Çok yavaş yürüyor ya. Hadi hızlı ol. Bir dakika dur, deneyeceğim. Bu ne lan? Sen nesin? Ne çıkıyor oğlum senden? Oğlum inek lan bu. Biz de bir şey sandık Allah aşkına ya.
Ya gerçekten var ya, şu oyundaki şu mantık var ya, beni benden alıyor ya. Benden alıyor valla, delirtiyorlar beni ya. Neyse. Bura böyle pişmiş. Arkadaşlar bu videoyu ben kısa keseceğim. Çünkü hani dungeonları biraz sıkıntı. Ben en iyisi video dışı biraz araştıracağım abi. Ondan sonra kaldığımız yerden bir dahaki bölüm yarın gelebilir arkadaşlar. Hemen bu videodan bir gün sonra gelir çünkü arka arkaya atacağım. Çünkü biraz sıkıntı oldu bu dungeon konusunda. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bu bölümde biraz Nether action oldu. Sadece o kadar arkadaşlar. Ama bir dahaki bölümde kaldığımız yerden dungeonlarla devam edeceğiz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız sol alttan abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmek için de hemen sağ alttan beğenebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bay bay.